Vallahi Kuzey ağzında bir şeyler geveleyip duruyor. Ama öyle tam da bir şey söylemiyor. Dakika başı babasının lafını açıyor abla. Aklınca aklıma sokacak işte. Belli ki pişman abla. Kuzey ağız yapıp duruyor. Yani o da beni yokluyor galiba. Niyetim var mı dönmeye falan diye. Ne yalan söyleyeyim, çok korkuyorum. Yine aynı şeyleri yaşayacağım diye ödüm kopuyor abla. Ya, huylu huyundan vazgeçmez ki sonuçta. Neyse canım. Ne yapıyorsun sen akşam? Vallahi ben dolmamı sardım. Dün geceden kabak tatlımı da yaptım. Öyle birkaç meze de hazırladım. Hindi haşlanıyor. Şimdi onu da dolduracağım. Kuzey gelir akşam belki. Ya eğer böyle yılbaşını bahane edip Sami haber falan yollarsa gelsin bensin diye kesinlikle gitmeyeceğim abla. Kesinlikle. O benim ayağıma gelsin. Kapıcı geldi galiba abla. Çörek otu istemiştim de. Tamam canım. Hadi öpüyorum. Kuzey gelince ararız biz yine. Sağ ol, sağ ol. Sen de canım, sen de. Hadi hoşça kal. Geldim.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin.
Hediyelerini açmayacak mısın anne?
Sağ ol. Zahmet etmişsin. Lüzum yoktu.
Başka bir ihtiyacın var mı?
Yok. Sağ olsun Kuzey her şeyi halletti.
Böyle cezalandırıyorsun değil mi beni? Kuzey'le yaralayacağını bildiğin için ondan yardım istedim. Hı?
Ne yapsaydım yani? Ha? Kuzey'i aramayıp ne yapsaydım? Sokakta mı kalsaydım?
Anne ben de sana ev tutacaktım. Köpürmüştün. Hatırlıyor musun? Bundan daha güzel, daha lüks bir ev tutardım sana.
Parayla olmaz bunlar oğlum. Gönülle olur.
Sağ ol, teşekkür ederim yani. Kuzey'le benim arama bir rekabet daha soktuğun için teşekkür ederim gerçekten.
Ha sen onun için geldin. Beni götürüp Kuzey'i yenmek için geldin öyle mi?
Hayır, sen mağdur olma, ortada kalma diye geldim ben.
Ben geçici olarak buradayım zaten. Birkaç gün sonra evime döneceğim.
Hangi evine?
Babamın yanına mı?
Ne var? Yani gelip samimiyetle özür dilerse niye olmasın ki? Alemin ağız kokusunu çekeceğime gider kocamın yanında otururum.
Kim inandırdı seni bunlara anne?
Güney, kalk git. Kalk git köşküne. Git paralarını say, git kayınvalidenin kulluğunu yap. Hadi.
Anne! Buraya gelmeden önce babamın yanına uğradım. Senden özür dilemeyi bırak. Umrunda bile değilsin. Yılbaşından sonra Aynur diye bir kadına yüzük takacakmış.
Ne diyorsun sen be?
Anne hadi toparlan gidiyoruz. Seni köşke götürüyorum çabuk.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Anne!
Benim canımı yakmak için yapıyorsun değil mi bunları? Ha? Kötüsün sen Güney, kötüsün.
Anneciğim kim söyledi bunları sana? Kuzey sana ne vaatler verdi bilmiyorum ama babamın umrunda bile değilsin. Kuzey de bunu biliyor. Haftalardır niye söylemiyor o zaman sana? Hadi toparlan hazırlan götürüyorum seni. Bak. Hala seni düşünen tek kişi benim. Gördün mü?
Aynur muymuş adı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.